Evet, tefsir videomuzdan devam ediyoruz. Besmele'ye geçtik. Besmele Neml 30'da bir ayet olduğunda ittifak vardır. Yani Neml 30'un başında Neml 30'da bir Besmele ayeti geçiyor. Bunun ayet olduğuna dair ittifak vardır. Diğer surelerin başındakiler için şu yorumlar yapılmıştır Besmele ile ilgili. Hanefi mezhebi demiş ki başlı başına bir ayettir. Yani Besmele sureden ayrı başlı başına bir ayettir. Şafii ise diyor ki Fatiha'nın başından bir ayettir. Fatiha'nın başından bir ayet. Maliki ise diyor ki Kur'an-ı Kerim'den değildir. Surelerden surelere ayırır. Yani Kur'an-ı Kerim'den bir ayet değil. Sureleri ayırmak için konulmuştur. Bir daha tekrar edelim, bu önemli. Hanefi başlı başına bir ayettir diyor. Şafii Fatiha'nın başından bir ayettir diyor. Malikiler ise Kur'an-ı Kerim'den değildir. Sureleri ayırmak için konulmuştur diyor. Yalnızca Tövbe suresinin başında besmele bulunmamaktadır. Tövbe suresinin başında biliyorsunuz Tövbe besmele bulunuyor. Özellikle cehennemle ilgili ayetlerin yoğun olduğu bir sure olduğu için Tövbe suresinin başında besmele olmadığı söyleniyor. Yani besmele yok, sebebinin bu olduğu söyleniyor. Kur'an'da 17 yerde tilavet secdesi bulunuyor. 17 yerde tilavet secdesi. Bu da sorularda gelebilir. Hangi surelerde tilavet secdesi var? Şöyle bir kodlama yapılmış. Yani böyle anlamsız bir kodlama ama akılda kalıcı oluyor. Siz de tekrarlayalım. Siz de böyle kendi içinizde hatta sesli bir şekilde benimle beraber tekrarlayın. Faydası olur. Arafat Dağı'nda Necmettin secde ederken şakaklarında, şakak, inşikak demek, şakaklarında terler akan bir karınca, karınca biliyorsunuz ne demek, karınca bir arıyı sırtında hacca götürdüğünü gördü. Ne kadar alakasız dedi. O sırada radyoda Furkan Hoca sade bir hayat yaşayan Hazreti Meryem israf edenleri sevmez dedi. Sonra da Fussilet suresini okudu. Bir daha tekrar edelim. Arafat Dağı'nda Necmettin secde ederken şakaklarından terler akan bir karınca bir arıyı sırtında hacca götürdüğünü gördü. Ne kadar alakasız dedi. O sırada radyoda Furkan Hoca sade bir hayat yaşayan Hazreti Meryem israf edenleri sevmezdi dedi. Sonra da Fussilet suresini okudu. Bir iki kere böyle siz de tekrar edin. Akılda kalıcı oluyor.
Bu tilavet sureleri, secdesinin geçtiği sureler hangileriymiş? Arafat, Necm, Secde, İnşikak, Neml, Nahl, Hac, Furkan, Sad, Meryem, İsra ve Fussilet sureleri. Hanifi tilavet secdesini vacip görür. Tamamı ya da bir kısmının okunmasında fark yoktur. Yani tilavet secdesinin ayetin bir kısmı da okunsa fark yoktur. Tilavet secdesi yapılması gerekir. Daha sonra da yapılabilir. Hemen duyduğunuz an yapmak zorunda değilsiniz. O an önemli bir işle meşgulseniz o bitirir. Onun ardından da yapabilirsiniz. Aynı mekanda aynı anda secde ayeti birkaç kere okunursa bir secde ayeti yeterlidir. Kur'an'da 114 sure vardır. En uzun sure Bakara suresi 286 ayetten oluşur. En kısa sure ise Kevser suresidir. 3 ayetten oluşur. Tam bir sure olarak ilk inen sure Fatiha'dır. Tam bir sure olarak ilk inen. En son ise Nasr suresi inmiştir. Kur'an'ın sureler ayrılması tevkifidir. Bakın bu önemli. Kur'an'ın surelere ayrılması, sure bablarına ayrılması tevkifidir. Yani vahye dayanır. Kur'an'ın sırası, ayetlerin sırası da tevkifiydi. Aynı şekilde Kur'an'ın surelere ayrılması da tevkifidir. Yani vahye dayanır. İçtihatla değil. Gelelim en uzun 7 süreye. Es-Sebul Tival olarak geçer. Es-Sebul Tival. Neymiş en uzun 7 süre? Bakara suresi, Ali İmran suresi, Nisa suresi, Maide suresi, En'am suresi, Araf suresi, Enfal ve Tövbe. Enfal ve Tövbe 1. Tövbe suresinde besmele olmadığı için Enfal ve Tövbe 1 tutulur. Bazıları Enfal ve Tövbe'yi çıkartır, yerine Yunus suresini de ekler. En uzun 7 sure neymiş? Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, Araf, Enfal ve Tövbe. Geçelim. Ayet sayısı 100 civarı olan sureler El-Mi'un deniliyor. Es-Sebatul Tival'ın sonundan, yani tövbenin sonundan Secde suresinin sonuna kadar olan kısım 100 civarında olan El-Mi'un ayetler. El-Mesani ayet sayısı 100'den az olanlar Ahzab'ın başından Kaf'ın başına kadar, Kaf suresinin başına kadar. El-Mufassal son kısım olan El-Mufassal kısa küçük sureler de diyoruz. Kaf'ın başından ne demiş ama bu yanlış. Kaf'ın başından Nasr suresine kadar olan kısma da El-Mufassal diyoruz. Şimdi geçelim tefsir dönemlerine. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dönemi. Hz. Peygamberimiz ilk müfessirdir. Kur'an'ı ilk açıklayan kişidir. Bazı açıklama şekilleri var. Buradan soru geliyor. Biraz da karışık, ilk başta karışık gelebilir. O yüzden iyi dinlemenize tavsiye var. Bir kendinizi sirkeleyin. Kendinize gelin. Geldiğinizi umarak başlıyorum. Peygamber Efendimizin Kur'an'ı açıklaması. İlki mücmelin tebyini. Mücmel tamamen kapalı anlamına gelir. Tamamen kapalı. Tebyin ise açıklamak. Yani mücmel tamamen kapalı olan ayetlerin Peygamber Efendimiz tarafından açıklanmasına mücmelin tebyini diyoruz. Mücmel kapalı ayet, tebyin açıklamak. Peygamber Efendimiz kapalı olan ayetleri tebyin ederek yani açıklayarak anlamamızı sağlıyor. Buna ne diyoruz? Mücmelin tebyini. Mesela bir örnek verecek olursak Kur'an-ı Kerim'de Mutaffifin suresinde bu örnek çok veriliyor. Kalplerin paslanmasından bahseder. Kalplerin paslanması. Kalplerin paslanması. Şimdi kalplerin paslanması, Peygamber Efendimiz bize bir açıklama yapmazsa, açıklamamış olsa nasıl yorumlayacağız? Yani kalplerin paslanması nasıl olur? Onların kalpleri paslanmıştır diyor. Yani nasıl? Kalplerin paslanması nasıl oluyor? Mücmel, kapalı bir anlam. Peygamberin açıklaması olmazsa kesinlikle aklımıza bir şey gelmez. Yani şu an bir şeyler çağrıştırıyor. Onların kalplerinin paslanmıştı. Kalplerin paslanması bize bir şeyler çağrıştırıyor. Çünkü Peygamber Efendimizin hadisini biliyoruz. Ne buyuruyor Allah Resulü kalplerin paslanması için? Kalplerin günah ile dolması. Kalplerin günah ile dolması. Peki biz kalplerin paslanmasının nasıl olduğunu neyle anladık? Tebyin ile. Peygamberimizin açıklaması ile anladık. Demek ki neymiş? Tekrarlıyoruz. Mücmelin tebyini kapalı olan kelimelerin Peygamber Efendimiz tarafından tebyin edilmesi, açıklanması.
Şimdi geçelim müphemin tafsiline. Müphemin tafsiliyle mücmelin tebini karıştırıyorlar biraz. Genellikle karıştırılıyor. Ama böyle ince bir fark var. Onu anladığınız zaman aslında karıştırılmaz. Mücmelin tebininde tamamen kapalı bir anlam var. Bu Peygamber Efendimizin açıklamasına muhtaç. İlk kez duyuyorsun hissi yaratıyor bu mücmel kelimeler. Ama müphemin tafsili tam olarak öyle değil. Bildiğim bir kavram var burada. Mesela zamir, ismi mevsul, ismi işaretler olabiliyor genellikle. Bildiğim bir kavram var. Bunun tafsilata inilip açıklanması gerekiyor. Bir örnek mesela, örnekte daha iyi anlayabilirsiniz. Orta namaz. Orta namazı kılın diyor mesela ayette. Orta namaz bir ismi işarettir. Ama lafzında ne kastedildi tam anlaşılmıyor. Peygamber Efendimiz ne diyor orta namazla ilgili? Orta namaz ikindi namazıdır. Şimdi orta namazda mücmelin tebini gibi tamamen böyle kapalı bir anlam yok. Orta namazda şöyle bir fikir de yürütülebilir. Yani 5 vakit namaz var. Orta namaz nedir? İkindi gibi böyle bir yorum getirilebilir. Ama mücmelde tamamen peygamberin açıklamasına ihtiyaç var. Müphemin tefsiri ise bildiğimiz bir kavram. Mesela orta namazı gibi bildiğimiz bir kavram. Peygamber Efendimiz ile tafsilatına inerek açıklanmasına müphemin tafsili diyoruz. Peygamber Efendimiz orta namazı ikindi namazıdır diyerek sözüyle müphemi ortadan kaldırıyor. Mutlakın takyiti, mutlak yani genel bir ifade takyit, Peygamber Efendimiz'den takyit edilerek özelleştiriliyor. Yani daha doğrusu belirgin hale getiriliyor. Ne demek bu? İfadenin belirginleştirilmesi, genel ifadenin belirginleşmesi. Örnekte anlayacaksınız şimdi. Ayette buyuruyor ki hırsızlık yapanın elini kesin. Şimdi bu mutlak bir ifade, yani genel bir ifade. Hırsızın elini kesin. Tamam, hırsızın elini keseceğiz. Hangi eli? Sağ eli mi? Sol eli mi? Hangi elini kesecek? Diyelim hangi elini keseceğini bulduk. Peki eli bilekten mi, dirsekten mi, yoksa omuzdan mı keseceğiz? Yani tafsilatı bilinmiyor. Belirgin değil. Elini kesin, hırsızın elini kesin de hangi elini keseceğiz ve nereden keseceğiz? Tam bu durumda Peygamber Efendimiz geliyor, mutlak olan yani genel olan ifadeyi takyit ediyor, belirgin hale getiriyor. Diyor ki sağ eli bilekten kesin. Biz buna mutlakın takyidi diyoruz. Yani genel bir ifadenin daha özelleştirilip belirgin hale getirilmesi. Son olarak müşkilin tafzihi, zıtlık varmış gibi görünen yerler açıklanır.
Zıtlık varmış gibi. Yani burada iki ayet var. İkisinin birbirine çelişiyor gibi görünen ayetler açıklanır. Mesela içinizden cehenneme girmeyecek hiç kimse yoktur ayeti var. İçinizden cehenneme hiç kimse girmeyecektir ayeti. Başka bir ayette de mesela o inananlar, iman edenler altlarından ırmaklar akan cennetlere girecektir diyor. Şimdi bir taraftan içinizden cehenneme girmeyecek kimse yoktur diyor. Bir taraftan inananlar altlarından ırmaklar akan cennete gidecek diyor. Şimdi bu iki ayet arasında bir çelişki mi var? Bir zıtlık mı var? Hayır. Peki o zıtlık nasıl gideriliyor? Peygamber Efendimizin tavzihi yani açıklaması ile. Allah Resulü ne buyuruyor? Cehennem inananlar için serin olacak. Ya tamam, herkes cehennemi görecek ama cehennem inananları yakmayacak. Onlara serin olacak. İşte buna da müşkilin tavzihi diyoruz. Zıtlık varmış gibi görünen ifadelerin Peygamber Efendimiz tarafından açıklanması. Geçelim sahabe dönemine. Sahabe dönemi, şöyle kalemimizi de alalım. Müteşabih ayetlerin tefsirinde çekingen davranıldı. Yani anlamı kapalı olan ayetlerin tefsir edilmesi, tevil edilmesi daha doğrusu burada çekingen davranıldı. Olduğu gibi bırakıldı yani. Rey tefsirine yani akıl yürütmeye çok sıcak bakmamış sahabe. Kur'an'ın tümü tefsir edilmiyor bu dönemde. Sadece sorulan hususlarla ilgili ayetler tefsir ediliyor. Esbab-ı nuzul açıklanıyor. Yani Kur'an'daki ayetlerin iniş sebebi açıklanıyor sahabe tarafından. Sahabenin üzerinde içtihat olunmayacak konulara, yani içtihada gerek olmayan konulara hükmen merfu, Peygamber Efendimizin merfu, Peygamber Efendimiz'den geldiği kabul ediliyor. Ama içtihada tabi olanlar, içtihatla mümkün olan açıklamalar ise mevkuf, yani sahabenin kendi açıklaması deniliyor. Şimdi gelelim sahabe döneminde öne çıkan isimlere böyle bir bakalım. Bu dönemde kimler öne çıkmış? Bu dönemde öne çıkanlar isimler şu şekilde sıralayabiliriz. İbn Abbas, İbn Mesud ve Ubey bin Kab tefsirde öne çıkıyor. İbn Abbas Mekke'de öne çıkıyor. Mekke'de öne çıkıyor. Hazreti Osman döneminde, biraz daha şunu böyle kaydıralım. Hazreti Osman döneminde hac emirliği yapıyor İbn Abbas. Peygamber Efendimizin amcasının oğlu İbn Abbas. Hazreti Ali döneminde Basra valiliği yapıyor. Peygamber Efendimiz İbn Abbas için dua ediyor. Allah'ım ona kitabı öğret ve onu dinde fakih kıl diye. Gerçekten de büyük bir alim. Hem fıkıh konusunda hem tefsir konusunda büyük bir alim oluyor.
Eseri Tercümanul Kur'an'da meşhur, tefsir alanında meşhur bir eserdir. İbn Mesud Kufe ekolünü kuran sahabe Ebu Cehil'i öldürüyor. Peygamberin övgüsüne nail oluyor. Kufe tefsir medresesinin temellerini atıyor. Kendine özel bir musafı var. Hazreti Osman döneminde Kur'an çoğaltılınca yakılıyor. Elinden alınıyor bu. İbn Ubey Medine'de, Medine'nin ilk vahi katibi zaten. Medine tefsir okulunun kurucusu. Mekke tefsir okulunu kim kuruyordu? İbn Abbas. İlk tefsir mektebidir. İlk tefsir mektebidir. Mekke'de kurulan, İbn Abbas tarafından kurulan tefsir mektebi. Medine Tefsir Mektebi'nin kurucusu Übey bin Kab, burada da görüldüğü gibi. Kufe Tefsir Ekolu'nun kurucusu İbn Mesud. Gelelim Tabiun dönemine. Kur'an'ın tümü tefsire konu olmuş. Sahabe döneminde neydi? Sahabe döneminde Kur'an'ın tümü değil. Sadece soru sorulan kısımlar tefsire konu olunuyor. Ama Tabi'in döneminde Kur'an'ın tümü tefsire konu olmuş. İsrailiyat sahabe döneminin sonunda, Tabi'in döneminde başında Kur'an tefsirine dahil olmuş. İsrailiyatla ilgili haberler. Tarihi bilgiler, fıkhi bazı izahatlar getiriliyor tabi'in döneminde. Bazı kıssalar için ehli kitap alimlerine müracaat ediliyor. O dönemde yaşayan ehli kitap alimlerine bazı kıssalar için müracaat ediliyor. Kıyas yolunu kullanmaya artık başlıyorlar. Tebe tabi'in dönemi tefsirin tedvini, yani tefsirin toplandığı, daha derli toplu bir hale getirildiği dönem Tebe tabi'in dönemi. Tefsir hadislerin bir kolu olarak yazılmaya başlıyor. Kur'an baştan sona tefsir eden ilk eser, bakın bu önemli. Kur'an'ı baştan sona tefsir eden ilk eser Tefsirul Kebir'dir. Mukatul bin Süleyman tefsir etmiştir. Baştan sona, bu önemli. Kur'an'ı baştan sona ilk tefsir eden Mukatil bin Süleyman'ın tefsiri Tefsirul Kebir. En eski mabdu tefsir, bu baştan sona yapılan bir tefsir değil. Bazı ahkam ayetleri tefsir ediliyor. Bu da Sufyan Sevri'nin Sufyanus Sevri, Tefsirus Sevri de denilmiş kitabıdır. Kur'an'ın sadece bir kısmı tefsir ediliyor. Geçelim 7 harf mevzusuna. 7 vecih meselesi. Arap kabilelerinden meşhur olan 7'sinin lehçesidir diyen bir görüş var. Yani bu 7 harf, 7 lehçe, 7 tane meşhur kabilenin lehçesidir diyorlar. Bunlar Kureyş, Kinane, Uzeyl, Hevazin, Sakif, Yemen ve Temim.
Ama daha çok alimler tarafından kabul olan görüş ise meşhur 7 imamın kıraatıdır deniliyor. Bu meşhur kıraatlar hangileri? Mekke'de İbn Kesir, Medine'de Nafi, Şam'da İbn Amr, Basra'da Ebu Amir, yine Basra'da Yakup var. Kufe'de Asım, bizim de kullandığımız kıraat. Ve yine Kufe'de Hamza. Evet. Dersi burada bitirelim. Kaldığımız yerden 3. videodan devam edeceğiz.